Ankara Büyükşehir Belediyesi. Ben 20 seneden beri belediye başkanıyım. Nüfus 2,5 milyondu, 5 milyon oldu. Bir sual soracağım. Bunun içerisinde Ankara Belediyesi'nin kaç kişiyi meslek sahibi yaptığını biliyor musunuz?
Bir fikrim yok.
500 bini geçti. Ama evet, 500 bin kişi 20 yılda 500 bin kişi.
500 bin. 20 yılda.
Hemen rakamları veririm. Bak onu anlatayım, milletimiz de bir vesile dinlensin. Milletimiz mesela Ankara'da bu işin farkında değil. Ben Ankara'da şunu söylüyorum şu anda. Ankara'da işsiz genç yok. İşsiz genç yok. İşini beğenmeyen var. Hani %9 işsizlik falan diyorlar ya. Hayır. Ankara'da işsizlik %0.
Yani işsiz olanların da işe beğenmeyip mi girmediğini düşünüyorsun? Biri de karşınıza çıkıp ben işsizim derse?
Evet, evet. Nedenini de anlatacağım size. Nedenini de anlatacağım. Şimdi mesela o gün Ostim'de bir arkadaşımız anlatıyor. İlan asıyoruz diyor devamlı diyor. 50 tane işçi lazım diyor. Bir tane bulamıyorum diyor. İlçelerde belediye başkanı arkadaşlarımız var. Belediye hoparlöründen anons yapıyoruz. Vasıfsız işçi istiyor fabrikalar. Bir tane vasıfsız işçi bulamıyoruz diyor. Ne para veriyorlar? Sordum ben sanayicilere. Ne veriyorsunuz?
Evet.
Asgari ücret mi? Ne asgari ücreti kardeşim dediler. 1000 lira veriyoruz. Yemeğini veriyoruz. Ayrıca geliş gidiş için de aracını veriyoruz.
Yol masrafını karşılıyor.
Yol masrafını veriyoruz. Buna rağmen adam bulamıyoruz. En düşük bunu veriyoruz diyor. Millet bu parayı beğenmiyor. Beğenmemesi normal. Elbette insanlar daha çok almalı. Niçin almasın 2000, 3000? İnşallah o günler de gelir. Onun için olmuyor. Burada da bazıları bizi suçluyor, haksız da değil. Ama bir işten de vazgeçemiyoruz. Nedir o? Diyor ki belediyeden diyor gıda yardımını alıyor. Giyim yardımını alıyor. Kömür yardımını alıyor. Ekmeklerini gönderiyor belediye. Adam diyormuş ki ben niye çalışayım bazıları. Onlar da ayıp ediyor. Biz fakire veriyoruz bunu. Ama gerçekten fakir olanlar da var. Hali, gücü vesairesi yetmeyen. Şimdi biz bunların içerisinde seçebildiğimiz kadar seçiyoruz ama kalkıp da bu çeşit kötü niyetler yüzünden de iyi niyetliye göndermemezlik edemeyiz ki. Ama ne yaparız? İş sahibi yapabilmek için onları kurslara veririz. Mesela bizim kurslarımız var. Demin dedim ya 500 bin kişi.
Meslek edindirme kursları, evet.
Hangi kurstur o? Beltek kursları. Gazi Üniversitesi Teknik Üniversitesi ile birlikte Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi ile birlikte yapıyoruz. Şu ana kadar 120 bin kişiyi meslek sahibi yaptık. Meslek öğrettik. 3 ay eğitim veriyoruz. Bir konuda branş sahibi oluyor ve gidiyor.
Branşlaşıyor. Evet.
120 bin kişi. Beltek kurslarımız var. Pardon, Belmek kurslarımız var. Ailelere, hanımlara verdiğimiz. İsteyen evde tatbik ediyor. İsteyen işçi olarak gidiyor. İsteyen işini kuruyor. 220 bin hanımı meslek sahibi yaptık. 220 bin. Dile kolay.
Bunun yanında daha pek çok şeylerimiz var, kurslarımız var. Ama bir taraftan da sanayi destekliyoruz. Mesela İvedik Organize Sanayi ilk kurulduğunda ben bir araya geldim. Dedim ki arkadaş bir an önce bitirin burayı. Daha hala su basmanındasınız. Ne zaman başlayacaksınız buraya? Başkanım dediler altyapımız yok, onu yapar mısın bize? Yapayım. Ne kadar sürede ödersiniz parayı dedim. 2 senede öderiz dediler. Dedim ki İvedik'e 2 senede ödemeyin. 10 senede ödeyin. Faiz vermeyin ve içeriye girdikten sonra parayı ödemeye başlayın. Böyle bir belediye başkanı, böyle bir AK Parti mantığı anlamaları mümkün değil. Niye? Önce orada istihdam temin edilmesi, önce işsizliğin giderilmesi lazım. Orası çalışınca oradan hem devlete vergi gelecek hem de onun %5'i belediye gelecek. Dolayısıyla 5 sene sonra, 10 sene sonra o fazlasıyla geri dönmeye başlayacak. Biz bunu yaptık. Şu anda 108 bin istihdam var.
Hı hı.
Dedim ki
Türkiye rakamlarını da unutmayalım bu arada. Birazdan döneceğiz galiba.
döneceğim. Peki burayı bitireyim bari. O zaman bitireyim.
Tamam.
Ve aynı şekilde diğer sanayi bölgeleriyle anlaşmalar yaptık istihdamları çoğaltması için. Mesela Kazan'dan yaptık. Kazan'da 10 bin civarında istihdam bekliyorduk. 30 bin istihdam oldu. Hasanoğlan, Elmadağ'da istihdam yaptık. 6 bin istihdam temin ettik. Akyurt'ta yaptık. 8 bin istihdam ettik. O İvedik Organize Sanayi ve diğer 8 organize sanayi bölgesiyle ayrı bir anlaşma yaptık. Sanayi Odası aracılığıyla imzaladık. 40 bin istihdam bekliyoruz. Bütün bunların hepsini üst üste koyduğunuz zaman 500 bin rakamını yakalıyorsunuz. İşsizliği işte biz böyle ortadan kaldırıyoruz. Onun için diyorum ki Ankara'da işsizlik yok. İşini beğenmeyen çok. Elhamdülillah Türkiye bu hale geldi.